Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Projesi'nde önemli bir viraj daha dönüldü. Hattın en kritik noktası Akdağ Madeni Tüneli tamamlandı.
Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Projesi'nde sona yaklaşıldı. Projenin en kritik noktası olan 5150 metre uzunluğundaki Yozgat Akdağ Madeni Tüneli'nde delme işlemi tamamlandı.
Kırıkkale, Ankara, İstanbul inşallah Londra'yla bütünleştirecek projenin kavşak noktalarından birindeyiz.
Ankara'yı Sivas'a bir adım daha yakınlaştırıyoruz. Yozgat'ı Sivas'a bir adım daha yakınlaştırıyoruz.
Törene Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım katıldı. 405 kilometrelik hat tamamlandığında Ankara-Sivas arasında ulaşım süresi 2 saat 51 dakikaya düşecek.
Bir tane köprü var. Boğaz Köprüsü kadar uzunluğu var. Tamamı 2,5 kilometreyi buluyor.
Hızlı tren projesi bölgenin kalkınmasına büyük katkı sağlayacak. Bakan Yıldırım Yozgat'a havaalanı müjdesi de verdi.
Şu anda 56 havalimanımız çalışıyor. 57'si de yolda Yozgat Havalimanı. Yozgat Havalimanı da yapılınca Yozgatlıların havasından geçilmeyecek.